Ay tavuğum. Ne yaptın bugün, iyi misin? Ha?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim. Ay o ses ne?
Aa, aslan. Aslan sen nereden girdin evimize ya? Minik bir aslan bu ama ha, büyük değil. Aslan bak tavuğum nasıl? Ha? Güzel mi tavuğum? Sevdin mi? Ay evim ne güzel oldu benim ya. Aslan var, tavuk var. Daha neler var? Kedi var, köpek var. Ben bir sürü hayvan besliyorum evimde ya. Sen niye kokluyorsun? He?
Koklamıyor, koklamıyor.
Ne yapıyorsun? He? Seviyor musun? Aa, sevdin mi sen benim tavuğumu? Arkadaş olmak ister misiniz? Bir fotoğrafınızı çekeyim. Dur şöyle yan yana durun bakayım. Hadi yan yana dur bakayım sen de tavuğun yanında. Bir fotoğrafınızı çekeyim şöyle. Hadi. Heh, çektim. Çok güzel oldu biliyor musun? Ay.
Aslan kardeş. Aslan kardeş, sen benim nasıl yumurtladığımı görmek ister misin?
Görmek istiyormuş. Hadi bakalım. Nasıl yapıyoruz? Burada. Dur. Nasıl yumurtladığını göstereyim mi sana aslan kardeş? Ha? Bak şimdi çok gizli biliyor musun? Şimdi yumurtlarını asla göstermez. Kimseye de vermez. Şimdi dur bir dakika, yumurtlayacak bak, ben sana göstereyim. Bak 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 bak. Nasıl yumurtluyor. Yeni yumurtalar geliyor. Belki yumurtalarından sana verir ha. Oo! İki tane yumurta. Oo, attı valla yumurtayı. Aslan kardeş al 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 yumurtayı. Yumurta pişirirsin. Bakayım başka yumurta verecek mi sana? Oo, <laughs> verdi. Seni çok sevmiş aslan kardeş. Sana bir sürü yumurta verdi, görüyor musun? Yumurtan kaldı mı tavuk kardeş?
Bir bakayım var mıymış? Aa, kalmadı. Yumurta yok bugün. Daha sonra tekrar görüşürüz, tamam mı? Yarın yeni yumurtalar vereceğim size.
Tamam tamam. Sen kendini yorma. Çok bağırıyorsun ama ya. Birazcık sesini kıs bakayım sen. Sesini kısmıyor aslan kardeş. Sürekli dans ediyor baksana. Sen de onunla birlikte dans etsene. Hadi dans edin o zaman. <laughs> Aslan kardeş ne güzel dans ediyorsun sen. <laughs> Çok iyi arkadaş oldunuz siz ha. Artık uyusanız da siz ya, yorulmadınız mı? Ha? Yarın yeni yumurtalar için enerji toplaması lazım tavuk kardeşin. Hadi al sen onu odaya götür, siz uyuyun, tamam mı? Hadi tavuk kardeş sen de git aslan kardeşle. Gidiyor o. Gitmiyor musun sen?
Geliyorum aslan kardeş, beni de bekle.